Merhaba arkadaşlar, bir bilinmeyenli rasyonel denklemlerdeyiz. Bir önceki videomuzda denklem çözme ile ilgili 4-5 çeşit gösterdim. Şimdi kesirli olanlardan falan göstereceğim. Bir tur normal klasik herkesin yaptığı gibi yapacağız. Bir tur da benim genelde yapmayı sevdiğim türden yapacağız. Onunla ilgili ikinci bir video da hemen gelecek. Şimdi burada ne yapılıyor? Gördüğünüz gibi kesirli sayılar var. Bunların toparlanması gerekiyor. Toparlanması demek nasıl? Paydalarının eşitlenmesi gerekiyor. Bunun altında yalancıktan 1 var. Bunun da altında yalancıktan 1 var. Şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi 1'i 5 ile 5'i 1 ile genişletiyoruz. Şöyle eşittir 0 diyelim. Orada artık yaptığımız bir şey yok. 5 kere x 5x bölü 5 eksi 1 kere 2x 2x bölü 5 eksi 5 kere 18 90 bölü 5 eşittir 0. Şu duruma getirdik. Herkesin paydası artık toplanıp çıkarılabilir. Şu arkadaşı karşıya atıyorum. Çünkü x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. Şurada da çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 5x'ten çıkar 2x'e 3x bölü 5 eşittir. Şunu da karşı tarafa attım. Çünkü eşitliğin bu tarafında sayılar, bir tarafında x'ler var. Eksi 90 bölü 5 karşı tarafa 90 bölü 5 olarak gitti. Şu duruma getirdiğimizde ikisinin de paydasında aynı sayı olduğu için bunları görmezden geliyoruz. Yani bunlar birbirlerini götürmüş oluyor. Buradan ne kaldı elimize? 3x eşittir 90. 3 tanesi 90 ise bir tanesi 30'dur. Umarım bunu videoyu durdurup böyle kayıt altına alırsınız. <clears throat> Ben bunu nasıl yapıyorum? Hemen onu göstereyim isterseniz. Şöyle siliyorum, siliyorum, siliyorum. Tıt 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 tıt. Şöyle getirdik. Önce şu sayıyı karşıya bir atayım. Uğraşmak istemiyorum. X eksi 2x bölü 5 eşittir 18 gibi dedik. Bilirsiniz Burhan Hoca kesirleri sevmez. Ki payda da 5 varsa o 5'ten kurtulmak için tüm satırı 5 ile çarpmanız gerekir. Okey. Bu 5 ile çarpılacak. Bu da 5 ile çarpılacak. Evet. Sonra bu da 5 ile çarpılacak. Şimdi 5 kere x 5x. Şurada yukarıda 5, aşağıda 5 var. Bu ne yaptı? Birbirini götürdü. Eksi 2x kaldı. 5 kere 18'den de 90. 5'ten 2x'i çıkar. 3x eşittir 90. X eşittir 30. Bu şekilde bulduk. Şunu da aynı şekilde iki türden de göstereceğim. <clears throat> Şimdi burada da 2'yi 3 ile 3'ü 2 ile genişletiyoruz. Bunu da altında yalancıktan 1 var. 6 olacağı için 6 ile genişlettik.
Buradan ne yaptı? 3x bölü 6 artı 2x bölü 6 eşittir 60 bölü 6. 2x 5x de 5x bölü 6 eşittir 60 bölü 6'dan şunlar artık gitti. 5x eşittir 60 olduğundan x eşittir 12 bulduk. Burayı baştan sarıp da dinleyebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bunlar kesir, sürekli kesirin olması işlem hatası bölümünüzü arttırır. Şurayı düzgün yaparsanız, şuradaki genişletme işini düzgün yaparsanız çok hızlı olur. Hem 2 hem 3 varsa tüm satırı 6 ile çarpıyoruz. Hem 2 hem 3 varsa 3 kere 2'den 6 ile çarpıyoruz tüm satırı. Dikkat edin. 6'yı 2'ye böldüm 3 kaldı. 3 kere x 3x. 6'yı 3'e böldüm 2 kaldı. 2 kere x'ten 2x. Toplam 5x yaptı. Burası da 60. 5 tanesi 60 ise bir tanesi 12'dir. Şimdi bunu da çok basitmiş gibi geldi ama bir sonraki videolarda kullandıkça mantığını daha iyi anlarsınız. Ben genel olarak kesirden kurtulma taraftarıyım. Buna uygun soruları çözersiniz. Bir video daha bunun peşine gelecek. Görüşmek üzere. Bye.